Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Dün size söz vermiştim. Bu 24 tane meşe odununu kazdım. Şimdi şöyle toplayalım şu odunları. Bayağı odunumuz oldu. İlk önce şu çatıyı kapatalım. Size söz vermiştim. Çatıyı kapatalım diye. Şöyle. Bu arada arkadaşlar sabah akşam çalıştım. Bu arada tatilde neredesin diyenler varsa
Yusuf. Yusuf. Yusuf.
onu yayınlarda söyledim. Yayınlarda söyledim onu. He, bir de şuraları kazmayacağım tabii ki de. Çünkü oralar gerek yok işte. Oraları kapatınca gözükmüyor arkadaşlar. Umarım <laughs> şey anlamışsınızdır. Yani hani aynen böyle gözükmüyor. Görüyor musunuz şurada şunun altındaki topraklar? İşte o yüzden koymadım. Tahtamız boşuna gitmesin diye koymadım. Bu arada arkadaşlar şu fidanla bu fidanı tekrar diktim. Çünkü bunlar büyümüştü. Ben kazdım onları. Ama ilk önce bu fidanı koymuştum. O büyüdü şu anda. Görüyorsunuz zaten kaç kez şeyinden, yanından geçti. Bu arada arkadaşlar sabah olunca biraz daha odun kazıyordum. Videoya tam başlamak için eve girecektim.
Evet.
Creeper patladı.
Ama
Neyse. Şimdi biz kum toplayacağız. Kum. Bu arada arkadaşlar hastayım. O yüzden geçmiş olsun dileklerinizi beklerim. Kazalım şöyle kumları. Bu arada arkadaşlar ben kanalda ana sayfaya atıyorum da, yani oynatma listesi de var. Oraya da atıyorum. Oynatma listesinde de bu videoları görebilirsiniz.
Bu arada yeni bir oynatma listesi açtım. Bir tanesini bugün açtım. Diğerini dün açtım. Yani bu seriyi de dün açtım. Oğlum ben ne yapıyorum ya, kafayı yedim. Konuşurken şey oldu. Şaşırdım. 8 tane kum yetmez bence. Garanti olsun diye şuradakileri de alayım. Arkadaşlar baga bakar mısınız? Şu baga bakar mısınız arkadaşlar? Kumun üstünde çiçek. Ne çiçeği oğlum? Lale. Bakın. Biliyorsunuz ki laleler ve çiçek sadece çimende dururlar. İnanmayanlara da göstereyim bakın. Yani bu bir dünya hatası. Bakın hatta kastım. Bakın görüyor musunuz?
Nerede gidiyorum ya?
Koyamıyorum.
Ama düz gidiyorum.
Çiçek de koyamıyorum. Yani bu bir dünya hatası. Ben size seed'i veririm. Bu sezon bitsin. Birinci sezon bitince seed'i gönderilerde paylaşacağım. Gönderilerde de açık şeyleri söyleyeceğim.
Abi
Oluşturduğum serileri söyleyeceğim.
hala belki adamı.
Ama ilk önce şunlar pişene kadar 9 tane koyalım. Alayım şunu. Oğlum heh. Bir tane koy. Lan oğlum yeşil olsana. Heh. Koyalım. Şunu alayım yerleştireyim ben. Şöyle arkası olsun. Arkadaşlar gece oluyor.
Arkadaşlar benim orada yaşamıyorum.
Sabah olunca geliyorum. Evet arkadaşlar yaklaşık bir 21 dakikadır bekledim. Şimdi şunlar da kalmasın ektim. Neyse ben o sırada kum kazarım. Nerede çok fazla kum olur?
Hadi.
Büyük bir göllerde.
Aa, şurada bir tane koyun gördüm. 3, 2 tane daha koyun alırsak ben artık 21 dakika boyunca beklemeyeceğim. Yani sizleri beklemeyeceğim. Sandığı açacağım. Açılmıyor. Neyse boş verelim. Bunları yemek zorundaydım. Yoksa açlıktan ölecektim. Tavuk var. Elgiyi. Zehirlenir miyim lan? Yok tamam. Arkadaşlar bakın bir tane daha şey. Hemen şu Mobizen'den fotoğrafını çekiyorum. Mobizen eğitici videom da vardı.
Arabanı da yakıyor.
Hemen tamam.
Arabanı da arabanın nerede?
Kapat. Evet. Bu arada o Mobizen eğitici videosunun kullanımlarının gelmesini istiyorsanız tabii ki de şu şey hariç, şu kare hariç ve şu durdurma hariç ve şu hariç her şeyi gösteririm. Çünkü şu yüz gösteriyor bu. Bu yüz gösteriyor. Neyse. Şunu da fotoğrafını çekmiştik. Yanındakini kumu kazınca direkt şey oldu. Ek şunu. O 8 tane şey umarım pişmiştir. Yani cama dönüşmüştür. Çünkü daha fazlası geliyor. Bu sefer tüm odunlarımı koyacağım. Çok kötü. Benim kürek yapmama gerek yok çünkü elimiz zaten hızlı kazıyor. Yani kürek yapsam boşuna gidecek. Tüm şeyler, tahtalar. 26 tane bence yeter, daha artar. Lan oğlum yine delirdim ya. Neyse. Gideyim şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün o evi bitireceğiz. Bu arada arkadaşlar bugün 2 tane video var. Şanslısınız.
Şuradan yaptık onu yapalım.
Hemen gidelim eve. Hemen geçelim. Pişmişler. Alalım 8 taneyi. Şunları da koyayım. Bunların hepsini koyayım. Biraz daha şöyle koyayım. 64 oldu. Koy. Ve hop bitti. Alalım şuradan biraz. Buradan da geliyor. Aldı. Şimdi şöyle düşeyelim. Tamam, 2 tane daha olursa burayı yapacağım. Bir tane olmuş koyalım. Hop. Hemen. Arkadaşlar bu bölüm ikinci katın temasını sizlerle yaparız. İsterseniz ikinci kata şey de yaparız. Balkon da yaparız. Daha direkt ben oluşturayım. Balkonu oluşturdum. Biraz yana kaydı ama olsun. Oo, bayağı cam birikmiş. Şu beyaz yünü bir yere koymayacağım. Alalım. Geliyor, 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 geldi. Aldım, hop hop. Son 3 tane kaldı. Daha sonra 1 2 birleştirelim. Alayım artık şunları da. Ve geldi. Şunları da alalım. Tamamdır. Evet. Şimdi birazcık merdiven yapacağım. 8 tane yeter. 3 tane de kapı. Alalım. 6 tane olmuş. Hemen gir. Hop. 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 Allah olmadı arkadaşlar.
Ha, evet. Evet, evet. Ya bir de hani gezen sayfalar var.
Belki evimizi 3 katlı da yapabiliriz.
Siz vesaire görmüşsünüzdür belki. Gezen mekan tanıtımları yapan. Ben de hani bu sayfa tarzı içerikler çekiyorum.
Şimdi hop böyle yapalım.
İşte bir de Paşa gezince işte burada yine böyle bu tarz çekimlere giriştim. O yüzden size de böyle bir teklif gönderdim. Yani eğer düşünürseniz diye. Mekan tanıtımı, yani telefondaki örnekler gibi mekanınızı sesli anlatıma, bir kalıcı Reels videosu, işte storiesini aynı şekilde atılıyor.
Buranın camını yere koyacağım. Şimdi şu baltayı alalım. Şöyle.
Ara ara yine hatırlatma çalışmalarını yine atıyorum o görüntüyü.
Çıkmadı.
Hani böyle etiketleyerek.
Ama ne uğraşıyorum ben ya.
Bugün yine Hilal'le anlaşmıştık.
Şöyle gireyim işte.
Hani onlara da şey söyledim. Yine sezonda da atarım sizi hani hatırlatma anlamında.
Hop aldım.
Hani geldik, çektik, hani emek ettik sonuçta diye. Bu şekilde oluyor. Yani siz sormak istediğiniz varsa önce öyle gideyim ben.
Allah.
Şöyle ben 5000 TL ücret fatura ücreti talep ediyorum.
Tabletten oynamak zor işte.
Evet. Siz verir misiniz?
Size söylemiştim önceki bölümde.
Buyurun. Tabii şimdi sizi dinleyeyim ben. Sağ olun. Aha, rica ederim. Evet. Tamam, dinliyorum. Evet. Evet, doğrudur.
Oğlum şuraya bakın lan.
Evet, evet.
İşaretlediğim yere bakın.
Tamam. Şimdi şöyle gidelim o zaman. Ben Ankara'da çekim yaptığım zaman aynı çok yerler oluyor açıkçası.
Craft vallahi çıldırdı.
Hani biz veli reklam için bir bütçemiz yok ama yani isterseniz davetlimiz olarak gelip hani barter karşılığı deniyor buna da hani bu literatürde hani yeme içme karşılığı diyeyim ben size hani ücreti.
Özellikle eski sürümü. Neyse hemen şöyle koyalım. Tamam. Böyle gideriz artık. Uğraşamam.
Katmak isterseniz bu şekilde açığız diyorlar.
Ama yani ev tasarımı güzel oluyor.
Sanırım siz de böyle bir teklif mi gönderiyorsunuz?
Buraya da cam koyacağım.
Buyurun.
Şimdilik pişirsem bile. Neyse ya yok.
Evet.
Hemen tam buradan oluşuyor. Böyle yaparsak olur. Bari şu
Ha, evet, evet, evet,
kazmayla 3 tane taş kazıyım. Çünkü kazmamı feda edeceğim.
evet, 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 anladım.
Nerede benim maden yaptığım yer olsun? Burada. Sabah olsun geliyorum.
Nereden gelir dediniz? Affedersiniz.
Geldim, sabah oldu.
Şimdi
Evet.
hop hop
Var. Evet.
aldık.
Tabii.
Bu arada arkadaşlar madeni ayrı ayrı bölümler yapacağım.
Anladım. Evet. Hı.
2 bölüm evle uğraştım.
Yo yo, anladım ben. Yo yo, anladım.
2 bölümde madenle uğraşacağım.
Sorun değil. Şöyle sorun değil. Çünkü bazı bizim Ankara'da da böyle oluyor.
Yani bu ikinci bölüm.
Hani küçük işletmeler, aile işletmeleri ya da bazı işletmeler o şekilde karar almış oluyor.
Allah bu değil.
Diyorlar ki biz bütçe ayırmıyoruz ama akabinde ayıranlar da oluyor.
Kazma gitti.
Şimdi ayıranlar olunca ben de kabul ediyorum, onlar da kabul ediyor.
Bu pişiyordur herhalde.
Ama ayırmayanlar olunca karşılık açık açık konuşuyoruz sizde olduğu gibi. Onlar diyor ki size uyarsa öyle hani yoksa
Bir tane fazla pişirdim ha. Tamam.
yani biz de şimdi farklı olduğumuz için farklı tabii yerler denemeyi isteriz açıkçası hani.
Cam alayım.
Ha, yani hani farklı çünkü geliyoruz buraya biz bu şekilde hani her sene. Hani bizim için de iyi oluyor ya da işte biliyoruz, tanıyoruz, farklılık oluyor. Sayfada ekstra bir gönderi oluyor atıyorum.
Tamam alalım şunları da.
Onun da tabii ki bir fazla farklı bir mesaj koymuş olmuş oluyor. Yani bana da artısı oluyor yani işin açığı.
Allah düştüm.
Hmm, anladım.
Tekrar çıkayım.
Evet. Anladım, anladım.
Şuraya bir tane toprak koyacağım. İdare edeceğiz artık.
Anladım, anladım.
Oha. Diktiğim fidana bakın.
Anladım. Yani o zaman şöyle söyleyeyim, şu an detaylı karar sizin.
Acaba kaç dakikadır bu böyle duruyor?
Yani şöyle söyleyeyim, ben sizin yorumlarınıza evet ücret talep etmiyorum.
Arkadaşlar acaba
Şu an hani o şekilde bir şey oldu, evrileşiyor.
akşam ben madene giderken mi büyüdü?
Bütçe talep etmiyorum ama siz eğer istiyorsanız öyle bir şey tamamen benden işte demiş olurum. Sizden benim sayfama da katkı vermiş olursunuz. Eğer siz de kabul o hani yani artı artı ücret sizden de ben ücret almayacağım.
Neyse arkadaşlar bu bölümde bu kadar. Görüşürüz.
Siz de benden ücret almayacaksınız.
Bay bay.
Yani ikimiz.